Kimseye derdini anlatamamış, öksüz ve yetim bir çocuk. Harap edilmiş tarih ve kültür köprüsünün hüzünlü başkenti. Kalleş tepelerinin ardında 3000 şehit sahabe yurdu. Namı diğer Şamucu, Kilis'in Ulu Camii. Zamanın gölgesinde zeytin, fıstık bahçeleri, üzüm bağlarının arasında evi bombalanmış, annesi ölmüş, babası, kardeşleri kayıp, tek damla gözyaşı bile dökememiş bir çocuğun ayak izlerini takip ederek varabilirsiniz buraya. Yol boyunca yüreğini kurşunlara siper etmiş cengaver hikayelerinin buğday başakları, taş, toprak ve cümle tabiatla muhabbeti sizi kıskandırabilir. Şehrin labirente benzeyen sokaklarında terk edilmiş tarihi hamamlar, eski evler ve yıkılmaya yüz tutmuş çeşmeler gelip geçenlere boynu bükse de yolların kenarlarında asırlık vakuruyla yıkılmaz şehit mezarları bu yerin ruhunu açığa çıkarıyor. Şimdi bu ruha dikkat buyurun lütfen. Bir zamanlar yemenici, yorgancı, semerci ve kısaca her türden zanaatın süslediği Kilis yolları nasıl oldu da dikenli teller, mayınlı araziler ve hüzünle kaplandı? Dikkat buyurun lütfen. Buyurun da size Şamucu'nun hüzünlü hikayesini, 3000 sahabe-i kiramın kabrini ve dahi Kilis'in Ulu Camisi'ni anlatayım. Biliriz, Kilis Şam'ı Anadolu'ya, Kudüs'ü İstanbul'a, İstanbul'u da kutsal topraklara bağlayan bir şehit yurdudur. Bu önemli konumu nedeniyle Müslümanlar ve gayrimüslimler arasında birçok kere el değiştiren Kilis, ilk defa Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh komutasındaki 3000 sahabenin şehit verilmesiyle İslam topraklarına katılmıştır. Kentin sokaklarını sarmalayan şühedaya bugün hala her köşede rastlamak mümkün.
Kilis Ulu Camii'nin manevi temellerinin ilk defa o dönemde atıldığını söylemek yanlış olmaz. Ancak kent o dönemden sonra 11. asra kadar sürekli el değiştirdiği için yapının ilk inşasına dair net bir tarih vermek mümkün değil. Ulu Mabet pek çok kere yıkılmış, yeniden yapılmış ve değişik amaçlara hizmet etmek durumunda kalmıştır. Caminin içinde sağdan birinci ile ikinci kapı arasında bir taş üzerinde bulunan kitabe, yapıyla ilgili en eski tarihi taşıyor. Bu kitabeye göre bu mübarek yeri 1339 yılında Allah Teala'nın ihsanına güvenen fakir kulu Abdullah oğlu Hacı Halil yaptırmıştır. Buyurun, birkaç adım atalım şimdi. Kilis Ulu Camii'nin avlusundan tarihe açılan pencerelere bir göz atalım. Atalım da asırlık sohbeti canana biz de kanalım. Bu mabet Kilis'in en büyük camisidir ve adına son derece uygun bir mekandır. Yapının avlusu kuzey yönünde bulunmakta olup, avlunun doğusunda ve batısında medrese hücreleri bulunmaktadır. Avluya kuzeydoğudaki portalden ve batıdaki kapıdan giriliyor. Basık kemerli kapı açıklığındansa çapraz tonozla örtülü ara mekana geçilmekte. Beşik ve çapraz tonozlarla örtülü avlunun etrafındaki hücrelerle revak düz damlıdır. Avluda gelenleri karşılayan 7 lüleli çeşmenin suyuysa Kilis'in en iyi suyu olarak kabul edilen Kurtağa suyundan geliyor. Sonra belki şöyle devam edilebilir. Caminin hemen sağında muntazam kesme taşla yapılmış şerife, altı istelaktitli minare göğe yükselen bir şehadet parmağını anımsatıyor. Çokgen olan minare gövdesi sekizgen bir pabuç üzerinde yükselmekte. Minarenin peteğiyle külahı, bileksiz gövdesi gibi yalın bir görünüme sahip. Alemi bulunmayan minare, tek şerefeli ve alt bildirmeliklerindeki mukarnaslarla peteğin üst kısmına ajur tekniğiyle yapılmış yıldız motifleri yapının dikkat çeken süslemeleri arasında göze çarpıyor.
Söz buraya gelmişken biz de mabedin içinde şöyle bir uzanalım şimdi. Olduğu yerde konuşalım olup bitenleri. Asırlarca Haçlı zulmüne boyun eğen Kilis halkı için bir umut güneşi doğuyordu diye başlasın o halde. Genel olarak büyük bir çoğunluk Kilis Ulu Camii'nin kitabesine bakarak yapının 1339 yılında inşa edildiğini düşünür. Oysa caminin içinde sağdan birinci ile ikinci kapı arasında bir taş üzerinde yer alan kitabesinin üzerinde bulunan ifadeler, burada geçen tarihin açıkça bir onarım tarihi olduğunu ortaya koymaktadır. Nitekim ilk İslam kaynaklarında Kilis'ten bir şehir olarak bahsedilir. Bu bilgiden yola çıkarak bu mabedin ilk yapılış tarihini kolaylıkla bilinenden birkaç asır öteye götürebiliriz. İşte Saadet asrının yaşandığı o devirler, Gülistan ülkesinin sonsuz nurunu tüm karanlık dünyalara duyurmak için yola düşmüş ışık süvarileri Kilis kapılarına dayanmıştı. Kurak yüreklere rahmet yağmurlarını yağdırmaya çalışan Allah dostlarının onlarcasının bulunduğu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süvarileri iki cihan güneşinden aldıkları emaneti sahibine ulaştırmak için dönmemek üzere bazen gemileri yakmış, bazen bir atın sırtına sarmışlardı yorgun bedenlerini. Kimisi buralara varmadan, kimisi ise tam da bu mabedin bulunduğu yerde kavuşuyordu şehitlik mertebesine. Şurahbil bin Hasene, Şeyh Muhammed Bedevi, Şeyh Mansur Simati, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Şeyh Mansur, Şeyh Muhammed Ensari, Şemun Nebi, Şeyh Kırbe, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir radıyallahu anhüm. Kıbleye paralel olarak uzanan dikdörtgen planlı ve mihrap önü kubbeli yapının kubbesinin doğu ve batı bölümleri çapraz tonozlarla örtülü. Son cemaat yeri olmayan caminin mihrap önü kubbesi yaklaşık 7 metrelik bir çapa sahip olup iki sahın boyunca uzanmakta.
Dört tane gömme ayağa oturan kubbe tuğladan yapılmış ve dışı saçla kaplanmış. İçi yuvarlak, dışı 12 gen olan kubbe kasnağında kemerli 12 pencere haremi son derece aydınlık kılıyor. Caminin içini bir güzel gezme vakti şimdi. Bir vakit önce Ebu Ubeyde bin Cerrah, bir vakit sonra Yavuz Sultan Selim şu mihrabın önünde. 1000 yıl önce, 500 yıl önce ve şimdi hep aynı buradaki yakarışlar. Yakarma sırası bize gelmiştir belki de. Buyurunuz o halde.
İbrahim Aleyhisselam öyle güzel dualar yapmaktadır ki en azından Müslümanlar olarak onun 3-4 tane duasını ezberlemeliyiz. Bir tanesini çok güzel biliriz. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbimiz beni, ana babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Rabbimiz beni ve benden sonra gelecek neslimi namazı dosdoğru kılanlardan eyle duasını ezberlemeliyiz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Harimin orta eksenine yerleştirilen sivri kemerli mihrabın nişi mukarnaslarla doldurulmuş. Köşelerindeki sütuncelerin başlıkları ise gül ve hurma yapraklı motiflerle süslü. Bu motiflerin gizini çözme hevesi sizi asırlar arasında anlaşılması zor bir zaman yolculuğuna sürükleyebilir. Zira bu yolculuk, tarih tekerrürden ibaret sözünün yaşanmışlığının delili gibidir. Tarihin her döneminde hak dininin düşmanlarının amacı İslam coğrafyasını Arabistan Yarımadası'na hapsederek İslam'ın yayılışını engellemek olmuştur. Bu amaca ulaşmak için her türlü ahlaksızlığı mübah görenler, Allah Teala'nın izniyle bu topraklarda her dönem mağlup edilmişlerdir. Yavuz Sultan Selim'in İslam halifeliğine uzanışını engellemek üzere harekete geçenler, şuracıkta, Mercidabık'ta tarihin karanlık ve tozlu sayfalarına gömülseler de, emellerinden hiç vazgeçmemişlerdir. Takvimler 1920 yılını gösterirken, bir kez daha milletin dini, imanı, canı, onuru ve namusunu ayaklar altına almak için yeniden harekete geçmişlerdir. Bölgenin vatansever mücahitleri ise namuslarını çiğnetmemek, belde-i Gülizar, Kilis'i teslim etmemek için tüm gayretleriyle ve kanlarının son damlasına kadar direnmişlerdir. İşte bu varoluş destanı, yapıda harime açılan portalde, portalin iki tarafındaki mihrabiyelerin üzerinde ve mihrapta toplanmış süslemelere nakşedilmiş haldedir. Ancak bu derinliği görmek için yapıya mana gözüyle bakmak gerekir.
Bu ulu mabedin içinde son olarak peygamber emanetleri önünde durup şunları söylemeli şimdi. Bölgede 24 Ağustos 1516'da da, bu tarihin öncesinde de ve tam 5 asır sonra 24 Ağustos 2016'da da yaşananlar, kültür ve medeniyetin öncüsü olma iddiasındakilerin silah, havan ve en güçlü bombalarının yankılarıdır. Evler harabe, sokaklar virane ve bugün dünya kültür mirası olarak tescillenmiş tüm köprüler atılmıştır burada. Dahası, etrafa savrulmuş insan parçalarının, göçük altında kalmış yavruların faili ne yazık ki sadece bombalar değildir. Burada yaşananlar, insanlık tarihinin en kara lekelerindendir şüphesiz.